Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarımsak kürü hazırlıyorum. Bilirsiniz ki sarımsak birçok vitamin ve mineral içeriyor. Öncelikle 9 diş sarımsak kullanacağım. 9 diş sarımsağımı kabuklarından ayırıyorum ve bir tencereye alıyorum. Ve tenceremin içerisine 250 mililitre su ilave edeceğim. Suyumu ilave ettim. Şimdi ocağıma alacağım. Ocağımda 5-6 dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Evet, kaynattığım sarımsaklarımı farklı bir kaba aldım. Ve bir blender yardımıyla püre haline getiriyorum şimdi. Gördüğünüz gibi sarımsaklarım püre haline geldi. Şimdi diğer malzemelerimi ilave etmeye başlıyorum. Bunun için 1 yemek kaşığı mısır nişastası kullanacağım öncelikle. Mısır nişastamı ilave ettikten sonra sarımsaklarımla beraber iyicene karıştırdım ve bir süzgeçten geçiriyorum. Böylelikle pürüzsüz bir karışım elde etmiş olacağım. Sarımsağın sayısız faydası var tabii ki ama cilde en iyi gelen faydalarından bir tanesi kırışıklık oluşumunu engeller ve mevcut kırışıklıkların da azalmasına çok faydası olur. Şimdiki aşamamda ise iki farklı kür hazırlayacağım için sarımsaklarımı ikiye bölüyorum. İlk kasemde karışımın içerisine 1 yemek kaşığı aloe vera koyuyorum. Aloe vera da içerisinde bulunan vitaminler sayesinde cildin yaşlanmasını geciktirip cildin kolajen üretimini tetikler. Özellikle güneş lekeleri için kullanıldığında da güneş lekelerini yok eder. Ayrıca jel yapısı sayesinde yağlı ciltlerde özellikle akne tedavisi için de kullanılabilir. Şimdi karışımımın içerisine de birkaç damla badem yağı damlatıyorum. Badem yağı da tam bir nem deposudur ve cildin nem seviyesini hep dengede tutar. Bu yüzden bu tarz maskelerde ben badem yağını da çok fazla kullanıyorum. Sonrasında da bir kaşık bal ilave ediyorum son olarak. Bal da cilt hücrelerini yenileyerek cilde daha canlı ve daha dengeli bir görünüm kazandıracak. Tüm malzemelerimi ilave ettim. Şimdi kürüm homojen bir görünüm elde edene kadar karıştıracağım.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Doğru şekilde ve düzenli kullanım yaptığımızda bu kremimiz ciltte meydana gelen tüm hasarları iyileştirmede size çok yardımcı olacak. Özellikle gözenekleri küçültmeyi sağlayacak. Karışımım hazır. Küçük bir kavanoza alıyorum. Birkaç gün buzdolabında bekletebilirim. Tabii ki diğer kürlerde olduğu gibi bu kürümüzü de temiz bir cilde uygulayacağız. 30 dakika bekletip daha sonra durulamanız yeterli olacaktır. Hiç bekletmeden hemen ikinci tarifime geçiyorum. Az önce hazırladığım sarımsak püremi 2 kaseye ayırmıştım. Şimdi ikinci kasemin tarifini vereceğim size. Bu tarifimizde de mandalina yağı kullanacağız ve yine bir kaşık balımız var. Öncelikle karışımımın içerisine bir kaşık balımı ilave ediyorum. Kremimin kıvamı güzel olsun ve karıştırması daha kolay olsun diye ben yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu tarifimin içerisinde mandalina yağı da kullanacağım arkadaşlar. Mandalina yağı çok hafiftir ve birçok iyileştirici etkisi bulunur. Örneğin akneyi azaltır, cilde bir aydınlık kazandırır. Özellikle yağlı ciltlerde kullanılması çok önerilir. Yara izlerinde ve kırışıklıkları en aza indirmede de çok yardımcıdır. Bir çay kaşığı yeterli olacaktır bu karışım için. Yine ilave ettikten sonra tüm malzemelerimi karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir hal alsın istiyorum kremim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı oldu. Yine uygulamamızı temiz bir cilde yapalım. Hatta bu karışımı 1 saat kadar bekletebilirsiniz cildimizde. Yüzünüzde, ellerinizde ve dekolte bölgelerinizde kullanabilirsiniz. Hatta yine ben minik bir kavanozuma alıyorum. Buzdolabında bekletebilirsiniz 5 güne kadar. 5 gün boyunca her gün kullanabilirsiniz. Kullanımdan sonra soğuk suyla durulamanız yeterli olacaktır ve inanamayacaksınız cildinizin ne kadar canlılık kazandığına. Tamamen doğal, etkili bir harika, mucizevi bir tarif. Daha fazla tarif için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.